Merhaba sevgili 4. sınıflarla Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle zamanı ölçme konusunu öğreneceğiz ama konumuza geçmeden önce beğen butonuna tıklar ve hala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz hemen konumuza başlayalım. İlk önce saat, dakika ve saniyeye bir bakalım. Geçen yıldan öğrendiğimiz bir konu. Zamanı ölçmek için kullanılan ölçülere zaman ölçüleri denir. Saat zaman ölçme aracıdır. Zaman ölçü birimleri saat, dakika ve saniyedir. Evet, biz zamanı bu ölçü birimleriyle söylüyoruz. Saat kaç dediğimizde saati, dakikayı ya da saniyeyi söyleyebiliyoruz. Saat en temel zaman ölçü birimidir. Kısaca SA ile gösterilir. Saatten küçük ölçü birimleri dakika ve saniyedir. Dakika DK, saniye ise SN olarak gösterilir. Burada önemli bir nokta var. Zaman ölçülerinin kısaltmalarını yazarken burada da gördüğünüz gibi sonlarına birer nokta koyuyorum kısaltmaları yaparken. Saatler analog ve dijital olmak üzere iki çeşittir. Dijital saatlerde saat ve dakika direkt sayılarla yazar. Dijital saat üzerinde solda kalan kısım saati, sağda kalan kısım ise dakikayı gösterir. Tam olarak şuna benzer dijital saatler üzerinde saati ve dakikayı gösteren kısımlar vardır ve direkt sayılarla saati ve dakikayı dijital saatler üzerinden okuyabiliriz biz. Geldik analog saatlere. Analog saatin yüzüne kadran denir. Kadran üzerinde sayılar, akrep ve yelkovan bulunur. Kısa kol akreptir, saati gösterir. Uzun kol yelkovandır, dakikayı gösterir. Hemen bir analog saat modelimizi görelim ve ne nerede yer alıyor bir inceleyelim. Ne demiştik? Analog saatimizin yüzüne kadran denir demiştik. Evet, bu gördüğümüz kısım saatin kadranı. Üzerinde hem sayılar hem de akrep, yelkovan gibi saati gösteren çubuklarımız yer alıyor. Gördüğümüz gibi uzun çubuğumuza biz yelkovan diyoruz ve yelkovan bize dakikaları gösteriyor. Kısa çubuğumuz ise akrep. Akrep bize saati gösteren çubuk. Bir de kırmızı bir çubuğumuz var. Sürekli böyle hareket eden, dönen bir çubuk bu. Çünkü saniye çubuğu, yani her saniye bir boşluk ilerleyerek dönmeye devam ediyor sürekli. Saatlerde gördüğünüz gibi 1'den 12'ye kadar sayıları görüyoruz saatin üzerinde.
Ancak bir gün 24 saat. Bu ne demektir? Bir gün içinde akrep 2 tur atar bir günü tamamlamak için. Yelkovan ise her saatte bir tur atar ve bir gün içinde, bir günde 24 saat olduğuna göre 24 tur atar bir gün içinde. İki sayı arası 5 dakikadır. Saatin üzerinde iki sayının arası 5 bölmeye ayrılmıştır. Bunun sebebi her bir bölmenin ise 1 dakikayı göstermesidir. Yani biz dakikalara bakarken bu minik aralıklara da bakarak dakikanın tam kaç olduğunu belirleyebiliyoruz analog saatlerde. Yelkovanın iki sayı arasındaki hareketi 5 dakikayı gösterirken akrebin iki sayı arasındaki hareketi 60 dakikayı gösterir. Neden? Çünkü akrep bir sayıdan bir sayıya geldiğinde 1 saat ilerlemiş olur zaman, bu da 60 dakikaya denk gelir. Öğleden sonraki zaman dilimini söylerken akrebin gösterdiği sayıya 12 ekleriz. Az önceki saatimize tekrar bir bakalım. Diyelim ki öğleden sonra saat 4. O zaman ben saati burada 4 görüyorum ama söylerken saati üzerine 12 ekleyerek, yani saat 16 diyerek söylediğimde bu saatin öğleden sonra bir saat olduğunu daha net bir şekilde anlatmış oluyorum. Ya da saat kaç diye sorduğumda 19 dediyseler bana, burada 19 yok. O zaman ne yapacağım? 19'dan 12'ye eksilteceğim. 12 saat geri gideceğim ve saatin 7 olduğunu anlayacağım. İşte öğleden sonraki saatleri söylerken buna dikkat ediyoruz. Dakika bir saatin 60 eş parçasından biridir. Saniye bir dakikanın 60 eş parçasından biridir. Bu ne demektir? 1 saat 60 dakikaya eşittir. 1 dakika 60 saniyeye eşittir. 1 saat ise 3600 saniyeye eşittir. Neden? Çünkü bir saatin içinde 60 dakika var. Her bir dakika 60 saniye olduğuna göre 60 kere 60 1 saat 3600 saniyeye eşittir diyoruz. Tam tersini de düşünebiliriz. 60 dakika 1 saate eşit, 60 saniye 1 dakikaya eşit, 3600 saniye ise 1 saate eşit. Bu bilgileri unutmuyoruz. Geldik yıl, ay, hafta ve güne. Bunlar da zaman birimleri. Bu zaman birimlerini genellikle biz takvimlerde görüyoruz. Dünya güneşin çevresinde bir turunu 365 gün 6 saatte tamamlar. Bu zaman dilimine bir yıl diyoruz biz. Yani dünyanın güneşin çevresinde bir tur dolanması bir yıllık bir süreye denk geliyor ve bu bir yıllık süreyi zaman olarak ölçtüğünde bilim insanları 365 gün 6 saatlik bir süre olduğunu tespit etmişler.
Dünyanın kendi ekseni etrafında bir tur dönmesiyle gece gündüz yani bir gün oluşur. Bir gün 24 saatlik bir zaman dilimidir. Bir gün eşittir 24 saat diyoruz. Yani dünyanın iki değişik hareketi var. Biri güneşin çevresinde dolanması, diğeri de kendi ekseni etrafında dönmesi. Dünya güneşin çevresinde bir yılda dolanırken kendi ekseni etrafında bir günde döner ve bu dönüş bir günlük sürede tamamlanır. Gelelim temel bilgilerimize yine. Bir yılda 12 ay vardır. Bir yılda 52 hafta vardır. Bir yılda 365 gün 6 saat vardır. Bir hafta 7 gündür. Ayların gün sayısı birbirinden farklıdır. En kısa ay Şubat ayıdır. Şimdi bu bilgilerimizi bir gözden geçirelim. Dedik ki bir yılda 12 ay vardır. Hemen aylarımızı hatırlayalım, hızlıca sayalım. Neydi aylarımız? 12 tane ayımız vardı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarıydı. En son maddemiz diyor ki ayların gün sayısı birbirinden farklıdır. Evet, aylar 30, 31, 30, 31 diye devam eder genellikle gün sayısı ama arada değiştiği yerler de var. Peki bunu nasıl hatırlayacağım? En basit yöntemini gösteriyorum size. Ellerimi yumruk yapıyorum ve şu kemiklerim ve aralardaki çukurları görecek şekilde hafif eğiyorum. Birleştiriyorum ellerimi. En baştan kemikli olan yerden ayların isimlerini saymaya başlıyorum. Kemiğe denk gelen yani tepede olan aylar 31 gün, çukurda olan aylar ise 30 gün sürer. Sadece Şubat ayı dışında, Şubat ayına birazdan geleceğiz. Peki o zaman hangi ay kaç günmüş bir bakalım. Ocak 31, Şubat 28 ya da 29, birazdan ona geleceğiz. Mart 31, Nisan 30, Mayıs 31, Haziran 30, Temmuz 31, Ağustos 31, Eylül 30, Ekim 31, Kasım 30, Aralık 31. Bakın işte bu kadar. Kemiklerim ve aralardaki boşluklara denk gelen yerleri sırayla saydığımda ayların gün sayısına ulaşıyorum. Peki Şubat'a geleceğiz demiştik. Şimdi Şubat ayına bakalım. Neden acaba Şubat ayı farklı gün sayılarında? Aylardaki gün sayısı değişmektedir. 30 gün süren aylar Nisan, Haziran, Eylül, Kasım'dır. 31 gün süren aylar Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, Ağustos, Ekim, Aralık'tır. Az önceki yöntemimizde bunları görüp saydık zaten.
Geldik Şubat ayına ve bir artık yıl meselesi var. Şubat ayında acaba bu nedir? Şimdi bakalım birlikte. Şubat ayı 28 gündür. 4 yılda bir 29 gün olur. Şubat ayının 4 yılda bir 29 gün olduğu yıllara artık yıl denir. Peki neden Şubat ayı hep 28 gün değil de 4 yılda bir 29 gün olur? Çünkü hatırlarsanız bir yılın süresini söylerken demiştik ki 365 gün 6 saat. Şimdi biz takvimlerimizi hazırlarken saatlik bir kısım ayırmıyoruz değil mi takvimlerde? Sadece günler, haftalar, aylar var. O zaman bu bir yılın içindeki 6 saat ne olacak? İşte bu 6 saat 4 yıl boyunca 6, 6, 6, 6 birikip 24 saatlik yani bir günlük bir zaman dilimi oluşturuyor ve 4 yılda bir bu biriken bir günlük zaman dilimini biz Şubat ayına bir gün olarak ekliyoruz ve 4 yılda bir Şubat ayını 29 gün olarak hesaplıyoruz. İşte bu yıllara da biz artık yıl diyoruz. Yani artık yılın oluşma sebebi bu 365 gün 6 saatin 6 saatlik kısmı aslında. Peki artık yıl nasıl hesaplanır? Yani hangi yıl artık yıl, hangi yıl değil, hangi yıl Şubat ayı 28 gün, hangisinde 29 gün, nasıl anlayacağım? 4 ile bölündüğünde kalanı 0 olan yıllar artık yıldır. Örneğin 2012, 2016, 2020 yılları artık yıldır. 2017, 2018, 2019 yılları artık yıl değildir. Yani bir yılın artık yıl olup olmadığına bakmak, o yıl Şubat ayının kaç gün olduğunu anlamak için yılı 4'e bölüyorum. Eğer kalansız bir bölme işlemi ise o yıl artık yıldır. Eğer kalanlı bir bölme işlemi ise o yıl artık yıl değildir ve o yıl Şubat ayı 28 gündür diyorum. Ve geldik alıştırmalarımıza. Bakalım saatlerle ilgili karşımıza nasıl sorular çıkabilir? Biz bu soruları nasıl çözebiliriz? Dilerseniz her bir soruda videoyu duraklatıp önce kendiniz soruların çözümlerini yapıp daha sonra benim yaptığım çözümlerle karşılaştırabilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki saatlerin kaçı gösterdiklerini yazalım. Hemen ilk saatimize bakıyoruz. Saat okumayı geçen seneden daha biliyoruz zaten biz. Öğleden önce ve öğleden sonra demiş, iki çeşitte yazacağım saatimi. Önce öğleden önceye bakıyorum. Kırmızı saatime bakıyorum. Akrebim 11 ile 12 arasında, yani 11'i belli bir süre geçmiş. Ne kadar geçmiş 11'i? Hemen bakıyorum. Yelkovan 5'i gösteriyor. 5, 10, 15, 20, 25 dakika geçmiş. Yani öğleden önce bu saat bana 11:25'i gösterir. Peki öğleden sonra kaçı gösterir? Dakikam yine aynı.
Sadece saatimin üzerine 12 ekleyeceğim. 12 saat ekleyeceğim. 11'e 12 eklersem 23, 25 olur. Bu saatim öğleden sonra. Geldik ortadaki saatimize. Hemen bakıyorum. Akrep 2 ve 3'ün arasında, yani 2'yi geçmiş. Ne kadar geçmiş? 9'a gelene kadar 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 dakika geçmiş. Böyle beşer beşer saymak yerine yelkovanın gösterdiği sayıyı 5 ile çarparak da bulabilirsiniz bu arada. 5, 9 kere 5, 45 örneğin. 45 geçiyor. Kaçı 45 geçiyor? 2'yi geçmiş, 3'e geliyor. O zaman saatim 02:45'tir öğleden önce. Peki öğleden sonra kaçtır? 2'ye 12 ekliyorum. 14:45 diyorum bu saatime öğleden sonra. Geldik son saatimize. Hemen bakıyorum. Yelkovanım 3'ün üzerinde. 3 kere 5 15. Dakikam 15 demek ki. Saatime bakıyorum. Akrebim 6'yı biraz geçmiş. O zaman 06:15 diyorum öğleden önce. Peki öğleden sonra 6'ya 12 eklersem 18:15 olur. Saatimin gösterdiği zaman işte saatlerimizi okuduk. İkinci sorumuz bu sefer bize diyor ki aşağıdaki saatlerin akrep ve yelkovanlarını çizelim. Bize saatler verilmiş, biz akrep ve yelkovanı çizeceğiz. 15, 10. Önce yelkovanımı çizeyim. Uzun çubuğum yelkovandı. 10 demek 5, 10 yani 2'nin üzerine geleceğim demek. Uzun çubuğumu 2'nin üzerine getirdim yelkovanımı. Saat 15 demek 12'den büyük bir sayı. O zaman hemen ne düşüneceğim? Bu öğleden sonraki bir saat. 12 çıkartırsam 15'ten 3 kalır. Demek ki akrebim 3'ü gösterecek. Ama tam 3'ün üzerinde olmayacak. Çünkü 3'ü 10 dakika geçmiş. O zaman şöyle 3'ü hafif geçer bir konumda akrebimi de yapıyorum ve saatim 15:10'u göstermiş oluyor. Buraya geldim 23:05. Yine öğleden sonra bir saat. O zaman saat kısmından 12 çıkartırsam 3'ten 2 çıktı 1 kaldı, 2'den 1 çıktı 1 kaldı. Demek ki akrep 11'i gösterecek. Ama 5 dakika geçmiş, yani 11'den çok az ileride olacak. Yine önce yelkovanımı çizersem daha kolay olur benim için. 5 dakika demek yelkovan 1'in üzerinde demek. 11 demiştik. 11'i çok az geçiyorum. Şöyle akrebimi de çizmiş oluyorum. Geldim buraya 9:32. Bu sefer öğleden önceki bir saat. Direkt gördüğüm sayıları yerleştireceğim. 32 geçene demek 30 olsaydı 6'da olacaktı. 1, 2. Tam şuraya denk geliyor. 32. Yelkovanımı çizdim.
9:32, 9'u geçiyor. O zaman 9'u biraz geçmiş bir şekilde, hatta tam böyle yarım saat neredeyse geçmiş. 9 ile 10'un arasında bir yere yerleştirdim akrebimi ve saatlerimin üçünü de akrep ve yelkovanı çizerek gösterdim. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki noktalı yerleri uygun şekilde tamamlayalım. Birbirine dönüştürme var zaman birimlerini. 156 dakika kaç saat kaç dakikadır bunu bulacağım. 60 dakika 1 saatti. O zaman 156'nın içinde kaç tane 60 dakika olduğunu bulursam kaç saat olduğunu bulurum. Hemen şu kenarda işlemimi yapabilirim. 156'yı 60'a böleceğim. 2 tane, 3 tane olsa 180 olmalı. 2 tane var. 2 kere 60, 2 kere 0, 0, 2 kere 6, 12. Çıkardım 6, 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Bu ne demektir? 2 saat 36 dakika demektir. Yani 2 saat 36 dakikada artmış. Onu da bu kısma dakika olarak yazıyorum ve bu şekilde dönüştürüyorum dakikamı. 4 saat kaç saniye eder? 1 saat 3600 saniye ederdi. O zaman 4 saat 3600'ün 4 katı kadar saniye eder. 3600'ü 4 ile çarpıyorum. 4 kere 0, 0, 4 kere 0, 0, 4 kere 6, 24, 24'ün 4'ü elde var 2, 4 kere 3, 12, 2 de elde 14, 14.400 saniye edermiş 4 saat. 12 hafta kaç gün eder? Bir hafta 7 gün eder. O zaman 12 hafta 12 katı eder 7 günün. Yani 7 ile 12'yi çarpacağım. 7 kere 2 14, 14'ün 4'ü elde var 1. 7 kere 1 7, 1 de elde 8, 84 gün edermiş. 12 hafta. Geldik son satırımıza. 65 ay nokta nokta yıl nokta nokta ay eder. Ayı yıla dönüştüreceğim. 12 ay bir yıla eşitti. O zaman 65'in içinde kaç tane 12 olduğunu bulacağım. 65'in içinde 12'yi arıyorum. 4 olsa 48 olur. 5 olsa 60 olur. 65'e çok yakın, o zaman 5 demek ki. 5 kere 2 10, 10'un 0 elde var 1, 5 kere 1 5, 1 de elde 6, 60 çıkartıyorum, 5 kaldı. Bu ne demektir? İçinde 5 tane yıl var.
Bu kalan kısım ise kalan fazlalık olan aylarım. Yani 65 ay, 5 yıl, 5 aya eşittir diyorum. Geldik dördüncü sorumuza. Üretim tarihi 02.02.2021, son kullanma tarihi 02.11.2025 olan ürünün kullanım süresi ne kadardır? Ne yapmam gerek? Benim son tüketim tarihinden üretim tarihini çıkartırsam aradaki zaman dilimini bulurum. Bu çıkarma işlemini yapmam gerek. Bu tür zaman ölçüleri ile ilgili çıkarmaları yaparken önce yıl, sonra ay, sonra günü gösterecek şekilde zaman birimlerini yazarsanız çıkarma işlemini daha kolay yapabilirsiniz. O zaman önce son kullanma tarihini yıl, ay, gün olarak yazıyorum. 2025 11. ay 2 gün. Üretim tarihi neydi? 2021 yılı 2. ay 2. gün. Çıkartıyorum. Çıkarma işlemini yaparken aynı birimleri birbirinden çıkartacağım. Buna dikkat ediyorum. Önce günleri birbirinden çıkartıyorum. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. Günlerim 0. Aylarıma geldim. 11'den 2'yi çıkartacağım. 1'den 2 çıkmaz. Buradan bir tane aldım. 11'den 2 çıktı. 9, 0. Ayım 9 oldu. 2025'ten 2021'i çıkartacağım. 5'ten 1 çıktı. 4 kaldı. 0, 0, 0. Bu ne demektir? 4 yıl 9 ay. Gün yok. O yüzden 0 gün yazmama gerek yok. Demek ki bu ürünün kullanım süresi 4 yıl 9 aymış diyorum. Ve geldik 5. sorumuza. 1996 yılı artık yıl olduğuna göre 2001-2010 yılları arasında hangi yıllar artık yıldır? 1996 yılı artık yıl ise ne demiştik? 4 yılda bir artık yıl oluyor demiştik. O zaman 97, 98, 99, 2000 yılı artık. 2001, 2002, 2003, 2004 yılı artık yıl. 2005, 2006, 2007, 2008 yılı artık yıl. 2009, 2010, 2011, 2012 yılı artık yıl. Bize ne sormuştu? 2001-2010 yılları arasında, 2001 ile 2010 yılı arasında olan yıllara bakıyorum. 2004 ve 2008 yılları var. Artık yıl olan diğer bulduğum yıllar bu yılların aralığında olmadığı için onları saymıyorum.
Geldik 6. sorumuza. 31 gün süren ayların isimlerinin harf sayıları toplamı kaçtır? Çok güzel bir soru bence. 31 gün süren aylar hangileriydi? Hatırlamak için hemen ellerimi yumruk yaptım. Ocak, ayların harf sayıları lazım bana. O yüzden hepsinin isimlerini yazıyorum. Şubat değil, Mart. Nisan değil, Mayıs. Haziran değil, Temmuz. Sonrasında Ağustos. Eylül değil, Ekim. Kasım değil, Aralık. Ekim ve Aralık ekliyorum bir de. Ekim, Aralık. Hemen gün sayılarına bakıyorum. Ocak 4 harfli. Mart 4 harfli. Mayıs 5 harfli. Temmuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 harfli. Ağustos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harfli. Ekim 4 harfli. Aralık 1, 2, 3, 4, 5, 6 harfli aylar. Ne demişti? Harf sayılarının toplamı kaçtır demişti. Tüm bu gördüğüm harf sayılarını toplayacağım ve toplamının kaç olduğunu bulacağım. Topluyorum. 4, 4 daha 8, 8, 5 daha 13, 6 daha 19, 7 daha 26, 4 daha 30, 6 daha 36 harf. 31 gün süren ayların isimlerinin toplam harf sayısıymış demek ki. Ve bugünlük konumuz bu kadardı. Konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı sakın ihmal etmeyin. Hala beğen butonuna tıklamadıysanız, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoları kaçırmamak için de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.